Harun Yahya iki e, mübarek peygamberin iki mübarek yardımcısıdır. E, ben de Peygamber Efendimizin e, yardımcılarından, e, onun böyle naciz bir talebesi olma arzumdan kaynaklanan bir düşünce olarak kafamdan geçmişti. E, yani Harun ve Yahya, Hazreti Musa'nın yardımcısı Harun, e, İsa'nın yardımcısı Yahya. E, ben de ona niyetle öyle bir kafamdan geçmişti. Onu o şekilde o zaman söylemiştim.
Evet hocam. Tabii bir de şunu siz bahsettiniz öyle deyince e, bin dokuz yüz seksen altıda Türk milletindenim, İbrahim ümmetindenim diyorsunuz.
Evet.
Acaba bununla da bu peygamberleri ve diğerlerini mi kastettiniz? Bununla neyi arzuladınız?
Evet. Ee, bununla ilgili Yusuf Suresinde ayet var biliyorsunuz. Ee, Hazreti Yusuf e, kendisinin İbrahim milletinden olduğunu söylüyor. E, milleti İbrahim'e geçiyor. Ben de İbrahim milletindenim, Türk kavmindenim demiştim. E, o zaman bu konudan dolayı benimle ilgili dava açılmıştı. on dokuz ay hapis yatmıştım sırf bu sözün yüzünden.